Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün e, biraz T Y T tarih çalışmak istiyorum. E, yine defterimi aldım. Planlama defterimi. Bunu planlayacağız sizle birlikte. Ve T Y T tarihten aslında benim çok bir kaynağım yok. Yani sadece şu var. E, bu konu anlatımlı kitap var. Demiştim, daha önce göstermiştim tüm dersler. Sınav yayınlarının bu var. Bir de sadece şu var. E, bu da soru bankası. Başka bir e, kaynağım yok. Önce bir tane konu bitireyim. E, buradan bir test çözeyim. Bakayım eğer e, yetmeyecek gibi gelirse e, bir tane daha almayı düşünüyorum. Yani test kitabı, soru bankası almayı düşünüyorum. Bakalım. Buna göre devam edeceğiz. Şimdi e, internetten bir video bulmam lazım konu anlatımlı. Onu araştırayım ben. Onu bulduktan sonra e, çalışmaya başlayalım. Önce konu anlatımı çalışacağım. Yani bir tane konu çalışacağım. Sonra o konuyla ilgili bir tane de test çözeceğim. Bakalım ya bugün çözelim ya da videonun devamını bugün e, sadece çalışma olur. Diğer e, videonun devamını da yarın bunun e, eklerim yani. Geri kalanını eklerim. Orada da test çözüyor oluruz. E, bugün konuyu çalıştıktan sonra. Böyle yani. Konuları e, bitirmem lazım. Bir yılda bitirmem lazım. Bakalım yetiştirebilecek miyim? Çünkü şimdi Ocak'ta yemeğim falan da var. Yani bir tek şeyim bu olmuyor. Hmm, işim bu olmuyor ama elimden geldiğince çalışmaya çalışıyorum. Çalışmaya çalışmak. <laughs> Yani uğraşıyorum diyelim. İnşallah yemeğimin karşılığını da alırım. Şimdi buraya yine ne yazmam lazım benim? Google'a mı? Yok. YouTube'a mı yazmam lazım? Evet. YouTube'a gireyim önce.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Şimdi Trendyol'dan e, yaptığım alışverişler geldi. Bugün çekiliş videosunu da açıklamıştım. E, ardından bu güzel alışverişlerim de gelince hemen bunu da kaydedeyim, videoya çekeyim. Sizlerle de paylaşayım istedim. Şimdi bir tane böyle şey almıştım geçen e, hafta. Ne derler, böyle dosya çanta gibi bir şey. Çok güzel. E, yeri böyle şey, hani sırt çantaları kumaşı var ya, ondan. İçi de böyle bölmeleri var arkadaşlar. Burada yine fermuarlı bir gözü var. Burada yine bir gözü var. Buradan böyle içine yine koyulabiliyor bir şeyler. Buradan ve buradan. E, bunu yanımda taşımak, e, yani bir şeyler koymak için aldım. İşte bir yere gidersem ve ders çalışmak istersem, kitap falan götürmek istersem ya da e, not kağıtlarımdan, e, defterlerimden içine koyabilirim. Bir de genişliği de var yani. Şöyle de bir kalınlığı var. Yine defter falan, bir tane de test kitabı rahatlıkla sığar içine. E, biraz işte kalem falan koyabilirim. Yine şöyle dediğim gibi yeri var demiştim ya. Bakın böyle. Buraya kalemlerimi koyabilirim. E, güzel bir şeydi yani. Böyle hoşuma gitti, almak istedim. Yine burada fermuarlı bir gözü daha var böyle ayrıca. Buraya da bir şeyler koyabilirsiniz böyle diye. Kendime böyle bir tane e, dosya çanta gibi bir şey aldım. Yine sırt çantam da var ama böyle daha yakın bir yerlere ya da belki de daha uzak bir yerlere giderken hani valize falan koyabileceğim bir şey. Şöyle gelelim kırtasiye alışverişime. Çok minik bir kırtasiye alışverişi yaptım. E, Trendyol'dan Gençay, Gençay'dı galiba. Aynen Gençay e, ofis kırtasiyeden bir alışveriş yaptım. Bakalım nasıl gelmiş. Umarım sıkıntısız gelmiştir. Şöyle A beş e, dosya aldım. Şeffaf. Bu şekilde. Sonra fotokopi kağıdı aldım. Şöyle renkli olanlardan. Not almak için. Sonra bakalım. Yine A beş şey aldım. E, dosya kağıdı aldım. Ona da bir bakacağım.
Çok da güzel paketlemişler ve yanında açmak için hiçbir şey yok bunu şu an. Ne yapacağım? <laughs> Bakayım, açmaya çalışayım şöyle. Heh, açtım, tamam. Şimdi şöyle çıkarayım, çıkarabilecek miyim? Bakayım. Evet, çıkardım herhalde. Şöyle A dört şeffaf dosyalardan aldım. Bu şekilde. Böyle. Bunlardan kaç tane aldım bilmiyorum. Bunlar böyle toplu satılıyor. İşte beş altı tanesi on lira falandı. Ben de aldım. Ve bu A dört kağıtlarını içine koymak için aldım arkadaşlar. Renkli A dörtlerini. Yapıştı tutkal, şey tutkal diyorum. Ee, <laughs> neydi? Koli bandı, koli bandı. Ay, adı aklıma gelmedi gerçekten. Bir de böyle e, bu şeffaf aldığım dosya kağıtlarına şey koymak için bunları aldım. A beş fotokopi kağıdı aldım. Şu şeffaf dosyalara koymak için. Daha doğrusu bunları şeffaf dosyaya koymak için. E, A beş kağıtlarını şeffaf dosyaya koymak için de böyle bir şey almıştım. <laughs> Yani karışık, yine anlatamadım. Gerçekten e, biliyorsunuz Ramazan ayındayız ya, oruç tutuyoruz. E, ne söyleyeceğim, ne yapacağım bazen unutabiliyorum. <laughs> Bu şekilde minik bir kırtasiye alışverişi oldu. Umarım beni severek takip ediyorsunuz ve izliyorsunuzdur. Yaptığım çekilişlerin hiçbiri sponsorlu değil. E, hepsini kendi imkanlarımla, kendi e, imkanlarımla size hediye etmeye çalışıyorum. Kendi olanaklarımla alıp ve kendi paramla alıyorum. Yani kendi cebimden verdiğim parayla alıp size hediye etmeye çalışıyorum. E, bu şekilde yani hiçbir reklam ya da sponsorluk içermiyor arkadaşlar. E, zaten şu an YouTube'da da çok az takipçim var ve ayrıca YouTube'dan herhangi bir gelir de kazanmıyorum. Hiçbir şey kazanmıyorum yani. Öyle bir gelirim, hani YouTube'dan bir şeyler kazanıyorum da çekiliş düzenliyorum da bir şeyler kazanıyorum falan zannetmeyin. Kendi e, bütçemden alıp sizlere hediye ediyorum. Yani ben kendi gönlümden istediğim için, kendim istediğim için sizlere çekiliş düzenliyorum ve sizlere o şekilde hediye